Engellemek ve bölgesel güç olmaya dönük hegemonyacı bir anlayışı barındırıyor.
Edirne'de IŞİD militanlarının Kobani'ye saldırılarını protesto etmek için toplanan yaklaşık 100 kişilik kalabalığın AK Parti binasına yürümesini polis engelledi. Trafiğe kapalı caddede basın açıklaması yapan grup daha sonra dağılırken polis eylem için TOMA araçları ve çevik kuvvet ekipleriyle geniş güvenlik önlemleri aldı. Türkiye sınırındaki Kobani kasabasında IŞİD ile YPG güçleri arasındaki çatışmalar sürerken Edirne'de trafiğe kapalı olan Saraçlar Caddesi'nde toplanan yaklaşık 100 kişilik grup saldırıları protesto etti. BDP, ÖDP ve TKP ile Edirne Gençlik Muhalefeti üniversite öğrencilerinin de katıldığı eylemde polis ekipleri de çevik kuvvet, TOMA araçlarıyla güvenlik tedbiri aldı.
Bu anlayışın karşılığı sadece Suruç'ta değil, Türkiye'nin birçok yerinde ve metropollerde de görülmektedir.
Slogan atarak Saraçlar Caddesi üzerinden AK Parti Edirne İl Başkanlığı'nın bulunduğu sokağa gitmek isteyen kalabalık polis engeliyle karşılaştı. Yürüyüşe izin vermeyen çevik kuvvet ekipleri caddeyi geçişe kapattı. Bunun üzerine cadde üzerine grup adına konuşan Gizem Dokur, saldırıları kınadıklarını ifade ederek şunları söyledi. Türkiye hükümeti IŞİD güçlerinin 3 taraftan kuşattığı Kobani'nin 4. tarafını, yani Kobani'nin kuzeyini tutmaya çalışan bir güç olarak yardım gitmesine engel oluyor. Türkiye ve Orta Doğu halklarını, Türkiye'nin tüm demokratik, devrimci güçlerini vakit kaybetmeden harekete geçmeye, Kobani halkıyla dayanışmaya ve direnişe davet ediyoruz.
Bu anlayışın karşılığı sadece Suruç'ta değil, Türkiye'nin birçok yerinde ve metropollerde de görülmektedir.
Açıklamanın ardından sloganlar atan grup daha sonra dağıldı. Polis eylem boyunca hem AK Parti Edirne İl Başkanlığı önünde hem de Saraçlar Caddesi'nde TOMA araçları ve çevik kuvvet ekipleriyle geniş güvenlik önlemleri aldı. Kalabalığın eylemine tepki gösteren iki kişi de polis ekiplerince uzaklaştırıldı.
Arkadaşlar birbirinizden korkmayın. Haydi.